Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle PUBG oynuyoruz. Bu arada biraz önce giremedim. Şimdi bayağı bekletti çünkü oyun. Tam atlarken başlattım zaten videoyu arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşım Berkay, onunla oynuyoruz PUBG'yi. Arkadaşlar, dediğimi duyuyorsunuz arkadaşımın. Bak, abone olmayı, like... Oğlum nereye şey yaptın beni? Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada çok sesimi açamayacağım. Çünkü PUBG sesini açınca size sesim gitmiyor. Size sesimi açınca arkadaşıma sesim gitmiyor. Öyle bir şey var. Onu bir ara düzeltmeye çalışacağım işte. Ondan çok konuşamayacağım. Arkadaşımla konuşacağım. Yani bir şey olduğunda ben söyleyeceğim size. Mikrofonu açıp. Esa oğlum, o ne la? Esa oğlum Allah. Esa oğlum ya oğlum.
Ulan Doruk, ulan Doruk.
Esa oğlum bir kişi nasıl öldüreyim?
Your teammates can still recall you.
Esa oğlum, iki kişi nasıl öldüreyim ya?
Doruk sesin. Tokilere gidiyoruz ha, Toki.
Tokilere mi? Tamam. Aynı anda doğarız inşallah zaten. Oğlum.
Ben öldüm oğlum. Ben öldüm.
Tamam, Tokileri işaretle, ben de oraya geleceğim.
Tamam, ben gidiyorum.
Tamam, ben de geldim.
Video açık mı?
Açık açık. Toki.
Yayınlayacağım değil mi lan bu?
Ya yayınlayacağım bu sefer. Nereye işaretledin la? Tokilerden bir dur, bir loot kasalım da. Tamam, oraya geliyorum. School işte. School'da işte Tokiler var oğlum. Okul aslında orası. Toki demek.
Ben araba buldum araba. Araba buldum araba.
Oğlum aşağıda mısın? He, geliyorum ben de. Abilere selam, çalışmaya devam.
Esa oğlum geliyorum.
Neredesin?
Esa oğlum ben kalayım ya.
Lan senin sesini duyuyorlar mı?
Ya inşallah, bilmiyorum. Gelsene yanıma. Aa, ağacın dalında kaldım he, düştüm. Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş? Biri var. Bence sen yana geç. Sen daha iyi vuruyorsun. Oğlum. Esra oğlum. Araba gidiyor kendi. Neresi?
Sür.
Gidek mi direkt?
Git git.
Oğlum at sürüsü var la. <laughs> Kaç.
Kaç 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 sen. Kaç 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 bırak sen.
Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara.
Yukarı git. Toki'ye git. Toki'ye git. Toki'ye git. Toki'ye git. Şuna git, şuna git.
Watch out!
Kaptan gidelim diyardan diyarlara. Aha geldik. Evet arkadaşlar, ağamla bugün piyasa yaptık. Ses aç. Sesim geliyor mu?
Onu bitir gel. Bitir gel. Bitir gel pusmaya.
Biri daha. Anam. Yardım lazım. Uf. 4 kişi.
Doruk bana yardıma gelmen lazım.
Ne oldu ki aga?
Adam var oğlum.
Dur. NPC bu 4 kişinin öldürdüm hepsi. He. Söyleyeyim. Yoksa ben bu kadar kişi seninle öldüremem biliyorsun. Sen olduğunda. Ananı arkada. <laughs> Elime düştün ya ya ya. Seni banlayacağım. Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah. Hadi kurtarayım, kurtar, kurtar. Kurtar hadi. Ben burada, sen dur.
İyi. Kanka kurtarmaya gelir misin ya? Ya da sen önce kendini kurtar. Kalbime gel, kalbime yasla. Helal. Kaç skor? Bas ama baya.
2 4 canıma bak.
Of. Beni direkt şurada yap hadi hızlı. Hızlı hızlı.
Ah.
Oh. Sen kaç skorun var?
2.
2, benim 5. Hep NPC olduğu için burada.
Lan adam fişek bulmuş.
Ne?
Adam fişek bulmuş, atmış. Ay almış ama atmamış. Şu an bende.
Biz atak mı?
Adam atladı, adam atladı, adam atladı çatıya.
Çatıya. Tamam bitiririz. Yeni başladıysa. Bizim çatı mı? Toki'nin. Tamam.
Awesome.
Oğlum sen buraya gel, bak buraya gel.
Ben
Gitme Toki'den başka yere.
şu drop'u hemen alayım, basacağım yanına.
Drop'u mu?
Lan drop diyorum pardon. Loot'u. Acıgım cügücü.
Almış çatıda adam yok.
UMP mi? Bizon mu daha iyi?
Bizon daha iyi.
Tamam. Benim UMP'de
Fişeği atıyorsun lan.
ne?
Fişeği atıyor.
Dur ben ne at, ben ne at. Ramazan topunu ben de patlatayım yanında. Hayır. No me mires con eso.
Sende de mi var aynısı? Sende de mi var aynısı?
Neyin?
Şunun.
Hayır. Ben seninle patlatacaktık. Ben yanında duracaktım. Oo.
Adamlar gelecek şimdi.
Aynen.
Ve biz ne yapacağız? Pusacağız.
Yeah. Al bak buraya mermi atıyorum. Yapışkan bomba attım. Sis attım. Bomba. Şundan. İstersen al bunları. Oha oğlum hepsini aldın. Ha. Eve girelim. Ben evin içinde yatıyorum. Uykum geldi. Evet arkadaşlar, bugün Halil İşko'ya patatesi yedirtiyoruz. Evet arkadaşlar, Halil İşko uyandı. Yüzünü yıkadı ama tuvaleti açamadı. Tuvalette kim vardı acaba? Tuvalette Celil İşko vardı. Tuvalette Celil İşko poposunu yıkamadan çıktığı için sifonda çekemedi. Ondan çok kötü kaldı. Halil İşko elini yüzünü yıkarken çok kötü oldu.
<laughs>
Ondan da Halil İşko elini yüzünü yıkadı. Kahvaltını esmedi. Direkt yeniden yattı. Evet Halil İşko, yatar mısın oğlum? Anne yatıyorum ben. Evet. Halil İşkom yattı şimdi. Halil İşko uyudu. Şimdi Celil İşko'ya bakıyorum. Celil İşko'nun poposu kirli hala. Celil İşko şey yapıyor. Celil İşko hayal çekiyor. Değiştirmeden böyle kakalı donuyla şey yapıyor arkadaşlar. Babası geldi. Babası da Celil İşko'nun donuna osurdu, geğirdi. Sonra da gitti patates yiyip sıçtı. O drop geldi. O Groza. 50 ASP. AMR. AMR alacağım mı?
AMR'yi al sen. Al sen al.
Yok. Oğlum ben oynayamıyorum AMR ile.
Al sen al al yine de al sen.
Oğlum oynayamıyorum diyorum ya.
Lazım olduğunda bana verirsin. Al sen.
Yer yok ki. Aa, dur. Biri geldi. Geldi
Adamlar geldi.
Pus pus pus, ben yukarı çıkıyorum kapıları kapatıp. Anlamasınlar diye. Ne oluyor lan?
Şuraya pusacağız gel.
Evet Halil İşko'yu Celil İşko'yla bir odaya kapattım.
Kapıyı kapat.
Şimdi odalarında Roblox Pro'su Halil İşko ve Celil İşko Toprak Adam ile oyun oynuyorlar. Roblox oynuyorlar. Evet arkadaşlar.
Silah eline silah eline silah silah.
Helal lan. Geliyor şimdi. Helal helal helal. Of oğlum duvar yaptı. Nasıl ama şey yaptık. Oh adamlar doluymuş. Bakalım başka ne var. Eksi 2 var ya. Kalbini gel kalbime yasla. Ne yapıyorsun lan? Daha var mı? Kalbine yasla. Ha, şuradan geçeni şöyle bir tava açacağım. <laughs> Esa oğlum o.
Tava atmayı deneyek mi lan? Tava atmayı deneyek mi?
Bilmem. Ben buradan pusacağım o zaman. Arkaya bakıyorum. Böyle. Olur mu şöyle?
Acıgın bücügün. Kalbini kalbimi hayatta.
O ki bizim şeyimiz ya. Uğurumuz.
Yatorna. Yat diyorna sesim geliyor basacak ne de bitti. Geliyorum yanına.
Hadi bızıcım. Lan lan lan.
<laughs> Küçüküm küçüküm küçüküm.
Adam geldi, adam geldi.
Nerede? Yey. Aşağıda mı yukarı mı çıkıyor? Aşağı mı iniyorum?
Aşağı gel, aşağı gel.
Aşağı mı iniyorum? Yukarı mı çıkıyorum? Belli değil. Nerede? Nerede lan bu? Pusuyor. Aa, pusuyor. Yardım lazım. Burada bir yerde.
Balonla en üst kata çıktı. Helal.
Eyvallah. Ben yukarı çıkıyorum. Helal. Ne takayım?
Çok iyi oynuyoruz lan Doruk.
Harbi. Bu sefer inşallah kazanırız. 2 dakika. Dürbün istiyor mu?
Yok, bende bayağı var.
Bende de. 6x, 4x, 3x, 2x lazer dürbün.
Bende hepsi var. Adam geliyor, tava atacağız buna.
Tamam.
Lan vur lan.
Oğlum benim tava gitti, ben yumrukluyorum.
Lan vur lan, vur lan. Lan vur lan şuna lan. Lan vur lan.
Aga ölmüyor.
Lan vur lan. Lan vur.
Awesome.
<laughs> Oğlum çok iyiydi, çok iyiydi.
Ben fırlatı atmışım. Fırlatı şey yapmışım. Yanlışlıkla fırlattım. Adamın yüzüne tak etti. Orta burası mı olacak lan acaba? Fatma olacak.
Oğlum inşallah alanı buraya verirler.
He. Evet Halil İşko. Evet arkadaşlar, bugün ev apartmanımızda uyandık. Halil İşko apartman kapımızın önünde yatmış. Şimdi onu babası ay Celil İşko onu sırtını alıp getirdi. Şimdi Halil İşko'nun babasıyla
Bak Doruk bekle bekle bak şimdi. Adam geldi. Pıs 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 pıs. Pıs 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 pıs.
ben tava açacağım şuradan. Hessa oğlum. Geldi. Arabayla geldi. Aha. Üstü patlattı.
Doruk tava değil direkt şey al, eline silah al. Bunlar iyi adam. Bunlar iyi adam. İyi oynuyorlar, iyi oynuyorlar.
Tamam. Olamam ben öyle. Tamam mı? Motovlok attı.
Bir uçak lan gel.
Ay.
Sağ
Pit.
Dur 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 dur. Dur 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 bomba çekti. Duymadı lan.
Oy helal.
Patladı patladı.
Bir tane daha attım.
Awesome.
Çık lan.
Ay, İstemeden oldu. Ne var lan?
Hadi lan Doruk öldürürüz lan.
He. Ben şurada pusuyorum. Evet arkadaşlar.
Çatışıyorlar çatışıyorlar çatışıyorlar.
Evet arkadaşlar, Halil İşko ve bizim evimize teröristler geldi. Bugün Halil İşko'nun babası onlarla savaşıyor arkadaşlar.
Gitti gitti gitti.
Gitti. Ben can basıyorum.
Bekle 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 bekle.
Hayalet geldi. Nerede olduğumuzu söyleyecek kesin hayalet. Oo yok. Of, kaç kişi öldürdün oğlum?
Bomba al, her şey al her şey.
Çünkü burada kalabiliriz bile. O odada bile mahsus kalabiliriz.
Evet arkadaşlar, hadi let's go.
Gel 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 gel.
Gir gir gir. Karşıya mı geçiyorsun? Nereye geçtin? Kapı kırıldı.
Burada burada burada.
Karşıdaki de kırılmış ona göre oğlum. Şimdi o loot bakmaya gelecek. Yukarı mı çıksak? Acıgım bücügüm cübücüm. Orada. Ana. Of çok pro. Pro. Helal. Ya beni kurtar ya onları öldür. İki şansımız var. Ya beni kurtarırsın ya da onları öldürürsün, o zaman ben giderim. Bomba attı. Gel şuraya. Aga gel.
Kaçtı.
Gel aga buraya.
Hayır.
Ölüyorum.
Bekle bekle bekle. Doruk ben bunu vurur muyum?
Vallahi öldüm. Vallahi öldüm ben. Tavuk.
Anne dur bir dakika, şu an çok önemli.
Helal la.
Dur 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 dur, ben şurada 2 dakika duruyorum. 2 dakika dur. Bekle geldim bekle. Bekle bekle oynuyorum.
Tamam. Ben seni koruyorum.
Oynuyorum şu an ha. Allah. Doruk çok iyi oynuyoruz lan Doruk.
Harbi.
Oğlum bu video var ya çok güzel izlenir ha.
He.
Ya nereye geçeyim? O zaman mutfakta vallahi hiç ben geçemem.
Hayır.
Dur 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 dur. Ben kendimi kaldırıyorum. Ben kendimi kaldırıyorum. Ben Doruk. Aga Doruk ne yaptın ya?
Aga ben ne yaptım ya?
Oğlum ya can çok azdı adamın. Beni nasıl vurdu ya?
Vallahi dalmasaydı.
Sen dolaşırsın artık ama yok ki. Biriyle tanışırsın sana karnım tok ye.
<laughs> Altın 2 oldum. Ama baya güzel oynadık. Arkadaşlar evet, bu videonun sonu bu kadar. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.